Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte DeepWeb Simulator bölüm 3 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Dediğim gibi önceki bölümde demiştim, offline'da yapacağım demiştim. Offline'da yaptım bakın. Bütün parayı harcadım. Bu kadar paket aldım, bu kadar şey dizdim. Buraya da bunları dizdim. Şimdi seri seri arkadaşlar dağıtım yapacağız. Seri seri. Para geldikçe de yeni ürünler açacağız. Şimdi şuradan mesajlara bir bakalım. Hemen şunları alalım buradan. Mevcut. Mevcut. Da mevcut. Tamam. Şimdi ne istiyor benden? 9 tane yıldız. 9 tane şöyle 9 mu? Evet, 9 tane yıldız alalım buradan. Şöyle 9 tamam. Kelebek istiyor 9 tane. Şöyle bir 9 tane kelebek. 8 tane sihirli mantar. Şöyle. 8 tane. Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar teslimata. Buna bir 8'i verelim. Ver bakayım seriden. Şuraya mı? Şuraya nasıl gideceğim oraya? Oraya şuradan mı gideceğim? Şuradan gideceğim sanırım. Koş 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 koş. Aa, polis görme. Tamam, kaçtık kaçtık güzel. Hemen şurada bir tane var. Bu ne istiyor? 9 tane kelebek. Tamam. Kilidi açıldı, paket M. Tamam, paketin kilidini açacağım sanırım. Buradan da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi 314'ümüz var. 314 dolarımız var. Önce ürünleri mi bitirsem yoksa yeni ürün mü yapsam? Ürünleri mi bitirsem önce acaba? Şöyle bir mesaj diyelim. Buradan kabul et. Kabul et. Da kabul et. Yeni mesaj gelecek mi? Bir saniye bakalım. Tamam, bunu da bir kabul et. Da kabul et. Tamam. Tek çıkacağım arkadaşlar. Şimdi 9 tane kelebek. Şöyle bir 9 kelebek yapalım. 7 sihirli mantar. Şöyle bir 7 tane yapalım. Tamam. 4 tane daha sihirli mantar. Şuraya. Tamam. 4 yıldız. 4 yıldız. Şöyle yıldız. Tamam. 7 kelebek. 7 tane de kelebek. Bakalım başka var mı? Mesaj geldi mi? Bunlardan gelmiş. Şöyle bir alalım onları.
10 tane yıldız diyor. 10 tane yıldız. Tamam. 11 sihirli mantar var mı? 11 tane sihirli mantarım yok ki benim. Mantarım yok. Böyle bir mantar alsak ne olur? Bir kapat. Buradan Drax diyelim. Rox. Şundan biraz daha al. Şöyle bir 300'lük. Tamam. Bunu bir çek. Allah Allah. Dur şunu bir sil. Şunu bir ekle. Al bakayım. Tamam. Doldur. At. Ha, şunu halledelim arkadaşlar. Hadi. Çok gitti ya bu mantar. Şöyle bir dolduralım seriden. Tamam, bitti. Güzel. Şimdi bundan 11 tane alacağız. Şöyle 40 tane olmuş. Tamam. Güzel. 40 tane iyidir. Şöyle bir 11 alalım. Sonra 12'de yıldız alacağız arkadaşlar şuradan. Şöyle 12. Tamam. Hemen gidiyorum dağıtmaya. Şundan bir 4 tane ver. Koş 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 koş. Şunlar yan yana zaten iki tanesi. Sonra geriye döneceğiz. Polis vardı. Önce şunu verelim. 7 tane kelebek ver. Buraya ne vereceğiz? 9 tane kelebek. Tamam. Kelebek bitti. Okey. Başka kelebeğimiz yok galiba. Bunun yanından hemen şöyle bir uçup gitsem. Hayır. Durmuyorum, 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 durmuyorum. Oğlum harbi geliyor lan. Nasıl kaçacağım ben bunda? Oğlum kaçılmıyor ki. Ana kaçılmıyor bundan. Nereye kadar kovalayacak acaba? Yakaladı mı? Oğlum evde yakaladı ya. Kaçılmıyor bundan.
Niye kaçılmıyor oğlum polisten? Mallar gitti ya. 22 tane sirli. 11'e 4. 11, 4, 7. 11, 7 daha. 18 yapar. 4 daha. 9, 20, 21, 22. Tamam, mantarımız ellememiş. 12 yıldız var. 10 yıldız daha var. Yani 3, 7 tane yıldız alacağız. Allah. Uğraştırıyor bizi. Tam doğru galiba ya şu an. 7 yıldız gitmiş sadece. Polisten niye kaçılmıyor ben onu anlamadım. Bir taktiğim var acaba onun? İyi bari yıldız ucuz ya. Yıldızdan gitmesi güzel oldu. Yıldızlardan gitmedi. O tecrübeye bak. Medium paket açıldı. Çok iyi. Tamam. Kaç oldu bizim? DeepWeb 8 level oldu arkadaşlar DeepWeb. Şu ne? Şurada bir işaret var. Kasino galiba. Harita var mı oyunda? Harita yok sanırım. E'ye basınca bir şey açılmıyor. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım. Ne açabiliriz mesela buradan? Kilit aç. M. M. Bunları açamıyoruz ki. Bunları açmak için biraz daha satış yapmam lazım. Buradan ne açabiliyoruz? Şunu açabiliyoruz. Bunu açalım ya bu ayı. Hatta şöyle bir bu adam mesela 210'luk alalım. Bakalım. E gelmedi mi? Almadım mı? Almış olmam lazım. Aktif mi etmedim? Anlamadım. Oğlum gelmedi. Paket gelmedi. Param gitti. Almadım mı? Almadım galiba ya. Şey kiliden açtım sadece. My bad, my bad. Ha sepete eklemişim. Satın almamışım ki. Ya kafa kalmadı bende ya. Vallahi billahi kafa kalmadı bende.
Bu da az verdi. Niye az verdi bu? Oğlum burada mor gözüküyor. Şeyde pakette beyaz gözüküyor. Niye öyle? Halbuki mor o. Çok tuhaf, enteresan. Ah be, koymasaydım keşke. Nerede bizim boğamız? Boğa boğa. Al bakayım şundan. Bilerek böyle aldım. Şöyle yapacağım. Bu paketi boşa çıkartacağım. Bunda var mı? Yok. Bu boşa çıkartamıyoruz. Tamam neyse, şimdi bir bakalım arkadaşlar mesajlarıma. 12 adet yıldız. Tamam. Mevcut. Tamam. Buna da bir mevcut. Okey. Şimdi 4 kelebek mi istiyor? Ne istiyorsun sen? 4 tane kelebek. Tamam. 6 kelebek. Şöyle 6 kelebek. Tamam. 4 tane de yıldız istiyor. Şöyle 4 tane de yıldız. Tamam, güzel. Hemen şöyle bir gidelim verelim arkadaşlar bunları. Şöyle bir 4 yıldızımızı verelim. Şuraya gideceğim, sonra şuraya gideceğim. Şöyle 6 kelebek verelim buna da. Polis, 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 polis. Ya hayır ya. Ver, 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 ver. Ver, verdim. Tamam, son anda. <laughs> Son anda hallettim arkadaşlar. Vallahi son anda hallettim. Mallarıma el koyamaz çünkü malım yok. Yok yok, hiçbir malım yok. 52 dolarımı almış polis. Hain polis. Şimdi şöyle bir bakalım. Ne alabiliriz? Yıldız. Tamam, göndeririz 4 tane bu arada. Kelebek. 11 tane kelebeğim yok ki benim. Boğa. 8 adet boğa. Tamam. Bu da 7 adet boğa istiyor. Tamam. Seni reddetmek zorundayım.
Şimdi 8'e 7. Şöyle bir 8 ekle. Şöyle bir 7 ekle. Tamam. Hemen şunları da bir götürelim arkadaşlar seriden. Deep Web level 8. Koş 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 koş. Buna bir 7 tane verek. 1. Oğlum boğa da güzel veriyor ya tecrübeyi. Bak 7 tanesi 182 veriyor. Mükemmel tecrübe bence. Harikulade. Benim saçım niye öyle gözüküyor lan? Böyle 8 tane yolla. Benim saçım harbi niye öyle gözüküyor? Enteresan. 769 dolarımız oldu arkadaşlar. Hala zengin olamadık. Sürekli yani aynı fiyatlarda gidiyor geliyor ya. Tam level alıyoruz da fiyat niye? Hiç bini görmedik mesela. Ben bini gördüğümüzü hatırlamıyorum. Bunlar yüzünden mi acaba? Ben hack tips yapmak istiyorum ya. Ben biraz hacklik yapmak istiyorum. Hackerlık yapmak istiyorum. Neymiş? Credit. Bak. Credit. Tamam mı? Crack. Login. Yazdım. Credit card hacking system launched. Tamam. Nmap user alt çizgi name boşluk password. Valid parameter diyor. Anlamadım ki ya. Bulduğun kart bilgileri. İyi de kart mı bulmam gerekiyor benim önce bunu yapmam için mesela? Bir bakayım. İndirmeler, tarayıcı, satış, favoriler, web. Yeni bir site mi girmem lazım benim acaba? Valla anlamadım ki arkadaşlar, ben bu hacking yapacağım. Tarayıcıdan sadece burayı açıyor. Tarayıcılardan da burunları geliyor. Gün 4'teyiz. Anlayamadım. Sihirli mantar var. Al. Sihirli mantar isteyin oğlum. Kelebek melebek istemeyin ya. Reddet şunu. Reddet. Kaç tane sihirli mantar? 7.
7 tane tamam. Sihirli mantar 4 tane tamam. Kelebek istemem benden kelebek. Yıldız var mı? Dur bakayım yıldız. Bir tane. Tamam. Da. Bunu kabul et. Bunu kabul et. 4 tane daha yıldız. Boğadan 8 tane var mı bilmiyorum ki. Boğadan 3 tane yıldız. 4 tane daha alacağız. Tamam. Başka ne var? Boğadan 8 tane yok kanka. Git. Ne istiyor? Yıldız. 6 tane yıldızım var mı benim? Yok, 5 tane var. Şansına küs. Sen de bir reddet. Boğadan 9 reddet. Yıldız reddet. Aha. Yıldız 5 tane. Onayla. 5 tane oldu. Tamam, yıldızın hepsini al. Tamam, yıldızı bitirdik şimdi. Ne istiyorsun? Boğa. Bunu bir reddet. Sihirli mantar 4 tane. Tamam. Sihirli mantardan fazla var ya. Abanmışım sihirli mantara. Sihirli mantar 12 adet. Güzel. Reddet. Bu reddet. Ne istiyor? Kelebek. 7 tane kelebeğim var mı benim? Yok ki. Sihirli mantardan şöyle bir 12 tane alalım. 6 tane kaldı. Var mı başka altılık? Altılık sihirli mantar isteyen. Kelebek. Kelebek. Bunu bir reddedelim arkadaşlar. Şöyle. Bunu da bir reddet. Bunu da bir reddet. Sihirli mantar var mı? 7 adet. 7 adet var mı bende? 6 tane var. Kanka 6 iste ya. Sihirli mantar 7 adet. 7 adet. 6 adet. Tamam. Mevcut sipariş onayla. Şimdi şunu da alalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Umarım hiçbir polis çıkmaz karşımıza, yoksa bok yeriz. Aşırı dolu şu an çanta. Hemen şuradan bir 5 taneyi ver. Ver bakayım. Tamam. Bu tarafta var mı? Yok. Bu tarafa gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Evet. İllegal bet. Tabii 7 tane. Mantarlar da iyi. Hem iyi para veriyor arkadaşlar hem de güzel XP tecrübe veriyor. Buraya bir 4 tane. Umarım polis çıkmaz karşımıza.
Yok dur. Bundan 11 tane. Şuraya ne atacağız? 6 tane. Buna ne vereceğiz? 12 tane. 364 tecrübe çok iyi bu arada. Kaç seviye olduk? Deep Web 9 level oldu arkadaşlar. Çok iyi. Buna bir... Aa, mantar yok kalmamış oğlum. Bir de 4 tane mantar almadık mı biz? 4 yıldız. Yıldızı verelim şuraya. Şu arkadaşa da 4 tane sihirli mantar hazırlayalım hemen. Var mı burada? Yok. Şuradan hemen sohbet. 1400'ü gördük abi bu arada. İlk kez. Mesajlar değil. Tarayıcı. Buradan bir mantar alalım. Nerede? Burada. Drax. Şöyle 50 tane ekle. At kutuyu. 1 1 1 1 1. 1. Geçecek mi paket? Yetmeyecek. Şimdi şundan bir 4 tane al. Bir 4 alalım. Koş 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 koş. Hadi. Çok yavaş koşuyoruz ya. Tamam, bunu da şöyle attık mı okeydir. Tamamdır bu arkadaşlar. 349 dolarımız var. Yarayacak bilmiyorum ama umarım güzel bir işe yarar. Şu hacking muhabbetini nasıl yapacağım ben onu anlamadım ya, çözemedim onu, o işi. Terminal merminal diyor buradan mesela. Dosya mosya diyor da. İlerleyen zamanlarda mı gelecek bu? Girmeler. Şöyle yapsam. Tarayıcı şuraya credit card yazsam. Çıkar mı? Go back. Kredi. Dur bakayım. Şöyle yazalım. Credit card. Tekrar aynısını yazdım. Allah Allah. Bilmiyorum arkadaşlar, anlayamadım ben bu olayı. Acaba burada bir yerde mi bulacağız? Ya da biriyle mi konuşmamız lazım?
Hiçbir fikrim yok. Şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar, DeepWeb Simulator bölüm 3 sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir like alırım. Bir de yorumlarda yazabilirsiniz. Yani bu yol haritasında ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Yani VIP, müzayede, yasa dışı faaliyetler, beceri sistemi, sahte para üretimi, sahte kart üretimi, yasa dışı bahis, silah kaçakçılığı, ekleme, kurye, yeni ürünler bu. Bir sonrakinde mi gelecek? Yoksa şu an oyunda var mı bilmiyorum ama bunları yani şu an oyunda yok galiba. Yani bölüm 3'ün sonuna geldik arkadaşlar. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.